Evet arkadaşlar, ana vatanımıza bir adım daha yaklaştık. Şimdi Bulgar tescile evraklarımızı vereceğiz birazdan. Bulgar kantar tescil bir arada zaten. Buraya geçtikten sonra bir pasaportu yaptırıyorsun Bulgar'a. Ondan sonra Türkiye'ye giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Bulgar tescile girmek üzereyiz. Evraklarımızı hazırladık. T1'lerimiz, dozvolamız, Vidin'den aldığımız kantar fişi, pasaport ve ruhsatı veriyoruz. Burada işlemlerimizi yaptırıyoruz. Ondan sonra şeye geçiyoruz, polise geçiyoruz. Polise de pasaportumuzu yaptırıp Türkiye'ye geçiş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Bulgar'daki son peronumuz. Burada da pasaport ve şeyi veriyoruz. Ve artık karşıda bayrağımız görünüyor. Merhaba kolega. Evet arkadaşlar, burada pasaport işlemini de bitirdik. Artık vatanımıza giriş yapıyoruz. İşte şu bayrağı gördük mü olay bitiyor işte bizim için. Bütün zorluklar, bütün o yorgunluğumuz üstümüzden atıyoruz yani. En mutlu olduğumuz yer burası. Evet, burada Türkiye'de ilk girişe pasaport veriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra kantar ödemesi yapıyoruz. Dezenfekte ödemesi yapıyoruz. Ondan sonra kabin aramaya gidiyoruz yani. Orada kabin aranıyor işte. Ararsa arıyor, aramazsa aramıyor. Ondan sonra depolara bakılıyor. Ondan sonra Türk tesciline gidiyorsunuz. Türk tescilinden sonra da işimiz bitiyor arkadaşlar. Selamun aleyküm. Kolay gelsin abicim. Eyvallah abi. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet, artık vatanımızdayız arkadaşlar. Türkiye'ye girdik. Hayırlısıyla. Evet, burada Türk Kantar'a gireceğiz arkadaşlar. Şuradan Türk paramızı ayarlayalım artık. Kantar parası, dezenfekte parası ödeyeceğiz. Evet arkadaşlar, son işlemimiz de bitti hayırlısıyla. Şimdi vatanımıza girelim artık. Çok şükür. Polonya maceramız son buldu bizim burada. Artık evimize gideceğiz. Çoluğumuza çocuğumuza kavuşacağız. Ondan sonra bakalım. Tekrar yollara çıkacağız.
Geç agam. Sen bilirsin. Haydi bakalım. Vatanımıza giriyoruz artık. Girdik zaten de. Şöyle bir Welcome to Türkiye'yi görelim. İyi bayramlar. Evet, Türkiye'deyiz arkadaşlar. Camimizin güzelliğine bakın. Kilise görmekten içimize çöktü. Şu güzelliğe bakın, maşallah benim memleketim. Hayırlısıyla Polonya yolculuğumuzu bitirdik arkadaşlar. Şimdi büyük bir ihtimal evimize doğru devam edeceğiz. Hadi bakalım. Şu yazıyı görelim ama Welcome to Türkiye desin. Aynen böyle. Türkiye'ye geldiniz. Dünyanın en güzel ülkesi. Vatanımı hiçbir şeye değişemem. Kusura bakmasınlar. Norveç'e de değişemem, İsveç'e de değişemem, hiçbir yere değişemem. Paraları da olsun, turaları da onların olsun. Ben vatanımdan memnunum vatanımdan. Allah için. Allah'a şükür.